Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el-A'lâ Suresi 1 ile 19 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 87 El-A'lâ. Allah'ın yüce anlamındaki adıyla başladığı için El-A'lâ denilen bu sure 19 ayet olup Mekke'de inen ilk surelerdendir. Cenab-ı Allah bu surede kainatın esrarını, oluşunu, işleyişini özlü bir anlatımla ifade etmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Yüce Rabbinin adını. 2. Yaratıp düzene koyan. 3. Takdir edip yol gösteren. 4. Topraktan yeşil otu çıkaran. 5. Sonra da onu kapkara bir sel artığına çeviren Yüce Rabbinin adını tesbih ve takdis et. 6. Sana Kur'an'ı okutacağız, sen hiç unutmayacaksın. 7. Artık Allah'ın dilediği hariç, şüphesiz Allah, açığı ve gizleneni bilir. 8. Seni en kolaya muvaffak kılacağız. 9. O halde eğer öğüt fayda verirse öğüt ver. 10. Allah'tan korkan öğütten yararlanacak. 11. Sonra o, ateşte ne ölür ne de yaşar. 14. Doğrusu feraha ermiştir temizlenen. 15. Rabbinin adını anıp ona kulluk eden. 16. Fakat siz, ey insanlar, dünya hayatını tercih ediyorsunuz. 17. Oysa ahiret daha hayırlı daha devamlıdır. 18. Şüphesiz bu anlatılanlar önceki kitaplarda vardır. 19. İbrahim ve Musa'nın kitaplarında. Sadakallahu azim. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.